Mükellefler 7440 sayılı Yapılandırma Kanunu hakkında detaylı bilgi almak için nereye başvurabilirler?
Mükelleflerimiz 7440 sayılı Yapılandırma Kanunu hakkında detaylı bilgilere, kanunun uygulanmasına yönelik usul ve esaslara ilişkin bir seri nolu bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına dair 7440 sayılı Kanun Genel Tebliğinden, Yapılandırma Kanunu'na yönelik her türlü sorular için Vergi İletişim Merkezi'nin 189 numaralı telefon hattından, Başkanlığımızın resmi internet sitesinde yayımlanan rehber ve broşürlerden, GİB.gov.tr adresinde yer alan dijital vergi asistanından, resmi sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler.